Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Herkese merhaba arkadaşlar. Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu YouTube'a ilk başladığım zamanlarda kendime şöyle bir hedef koymuştum. iki yüz elli takipçi olduğumda elmas yatıramayan arkadaşlarım için elmas çekiliş yapacağım. Ve o gün bugün ilk çekilişimi sizlerle beraber yapacağım. Ama çekilişin detaylarına geçmeden önce biliyorsunuz benim kanalıma herhangi bir sponsorum ya da destek verenim olmadığı için bu kanalın tek destek verenleri sizlersiniz. Öncelikle sizlere teşekkürlerimi sunuyorum. Ve sizden de küçük bir ricada bulunacağım. Bu videoyu Instagram gibi sosyal medya adreslerinize de paylaşırsanız daha fazla kitleye hitap etmek için beni gerçekten mutlu etmiş olursunuz. Onun haricinde çekilişimizi açıklayacak olursak eğer, yine dediğim gibi beş arkadaşımıza toplamında yüz elli elmas göndereceğim. Şartım ise şu: bu kanala abone olup yorumlar kısmına ise evet katılıyorum demeniz yeterli olacaktır. Bu çekilişimizin toplam süresi kırk sekiz saat olacaktır. kırk sekiz saatin sonrasındaki yirmi dört saat içerisinde şanslı olan beş kişiye yüz elli elmasını göndereceğim. Evet, çekilişimizin şartlarını söylediğimize göre şimdi ilerleyen süreçlerde olan çekilişlerimizin konularını açıklayacağım size kısaca. Yine dediğim gibi beş yüz takipçi olursak yine beş arkadaşımıza yüz elli elmas göndereceğim. yedi yüz elli takipçiye çıktığımızda ise bu sefer beş arkadaşımıza üç yüz on elmas göndereceğim. Bildiğiniz üzere benim bir yan hesabım var. bin takipçiye ulaştığımızda ise o yan hesabımı yine içinizden bir arkadaşımıza hediye edeceğim. Şimdiye kadar bana yorumlarıyla olsun, işte videoların izlenmesiyle olsun ya da atılan like'larla olsun destek veren herkese tekrardan çok teşekkür ediyorum. Yani bu platforma başlarken birçok kez bırakmayı düşündüm. Ama işte içimizdeki bazı arkadaşlarımızın yorumları olsun, işte videoya attığı like'lar olsun gerçekten beni devam ettirmek konusunda teşvik etmişti. Ya da belki de ben bu işi ilk başladığım gün bırakabilirdim. Ama işte sizin gibi destekçilerimiz olduğu için bırakmadım ve hala YouTube içerisinde kendi çapımda video çekmeye devam ediyorum. Bildiğiniz üzere ben bu platform içerisinde kod videoları da paylaşıyorum. Tabi bazı arkadaşlarımız bu kod videolarına yetişemiyor çünkü videonun montajı ve yüklenmesiyle beraber aradan biraz zaman geçiyor. Ama onun için ise şöyle bir alternatifim var sizler için. Yorumlar kısmına sabitlediğim Instagram adresi ve açıklama kısmına eklediğim Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Orada ise yine kod videolarını paylaşıyorum. Instagram adresim ise şöyle: F F Karma Y T. Bir Instagram adresinden de beni takip ederekten kodlara daha çabuk ulaşabilirsiniz.
Kısaca anlatacağım şeyler bunlardı. Tekrardan destek veren herkese teşekkür ediyorum. Bir videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Kendinize iyi bakın.